Nedir bu rahiplerden ve muhariplerden çektiğimiz? Aristokrasi ile burjuvanın savaşı arasında Anadolu köylüsünün Neşet Ertaş ısrarı niye? Peki bu yeniden doğuş gerçekten entelektüel özgürlüğün kapılarını mı açtı? Yoksa kapitalizmin nimetlerinden olan Magnum'dan çıkan Maserati hayalinde olduğu gibi sanat ve düşünce Medici'nin ekonomik gücü altında ticarileşerek yeni bir elitizm mi yarattı? Kilisenin otoritesi neden sarsıldı ve siyasal İslamcılığın iktidar sorunu ile ne ilgisi var? Hümanizm gerçekten bireyin yükselişi miydi yoksa LGBT aktivistlerinin doğması için gerekli koşulları mı sağladı? Sanat, bilim ve felsefenin kesişim noktasından bokuyla sanat yaptığını iddia eden performans sanatçılarına nasıl geldik? Postmodernizm bir safsata mı? TikTok bir kader midir? Kaderin üstüne bir kader var mıdır? Rönesans'ın karanlıkta bıraktığı köşelere birlikte ışık tutacağız. Hazırsanız Avrupa'yı ve dünyayı yeniden şekillendiren bu büyük dönüşümü keşfetmeye başlıyoruz.
Orta Çağ Avrupa'sında feodalizm toplumun sosyal, ekonomik ve politik yapısını şekillendiren en temel sistemdi. Feodalizm özellikle 9. yüzyıldan itibaren Batı Avrupa'da yaygınlaşmış, toprak mülkiyetine dayalı bir toplumsal düzen olarak öne çıkmıştı.
Bu sistemde toprağın mülkiyeti krallara ve soylulara aitti. Ancak kullanım hakkı sadakat karşılığında vassallara devrediliyordu. Bu sadakat çoğunlukla askeri hizmet veya üretim payı olarak geri dönüyordu. Vassallar lordlarından aldıkları toprakları işlerken karşılığında hem tarımsal üretimin bir kısmını vermek hem de savaş zamanlarında askeri destek sağlamak zorundaydılar. Bu şekilde feodal düzen hem sosyal hiyerarşiyi hem de ekonomik döngüyü sürdüren bir yapı olarak işlev gördü. Feodal toprak ağalığı sistemi, köylüler ve serfler gibi alt sınıfların emek gücü üzerine inşa edilmişti. Köylüler kendi küçük arazi parçalarını işleyebilirken, serfler genellikle toprakla birlikte alınıp satılan, adeta toprağa bağlı çalışanlar olarak kabul ediliyordu. Bu durum, sosyal sınıfların katı bir şekilde belirlendiği ve hareketliliğin neredeyse imkansız olduğu bir toplum yapısı yarattı. Toprak sahipliği, ekonomik zenginliğin ve siyasi gücün ana kaynağıydı. Bu nedenle derebeyleri hem yerel yönetimde hem de krallık içinde büyük bir etkiye sahipti. Feodal düzenin bu yapısı Avrupa'nın siyasi haritasını ve güç dengelerini yüzyıllar boyunca şekillendirmiştir.
Feodal sistemin yanında kilise de Orta Çağ Avrupa'sının en güçlü ekonomik ve siyasi kurumlarından biriydi.
Kilise, geniş toprak mülkiyetine sahip olmasıyla ekonomik ve siyasi bir süper güç olarak öne çıkmıştı. Avrupa'nın en büyük toprak sahibi olan kilise, bu mülklerden elde ettiği gelirlerle hem yerel hem de uluslararası düzeyde büyük bir ekonomik etki yaratıyordu. Kilisenin ekonomik gücü, bağışlar, vergiler ve endülyans sistemleri üzerinden daha da pekiştirildi. İnananlar, ruhlarının kurtuluşu veya sevdiklerinin günahlarının affedilmesi için kiliseye büyük miktarda para bağışlıyordu.
Özellikle 11. ve 12. yüzyıllarda kilise günahların affedildiğini gösteren kağıtlar olan endülyanslar satarak büyük gelir elde etmişti. Bu sistem kilisenin Avrupa üzerindeki ekonomik etkisini artırmış ve onu halkın günlük yaşamının merkezi bir unsuru haline getirmiştir. Kilise aynı zamanda ekonomik güç kullanarak entelektüel ve kültürel hayat üzerinde de kontrol sağlamıştı. Manastırlar Avrupa'nın en büyük bilgi merkezleri olarak işlev görüyordu. El yazmaları burada çoğaltılıyor, bilimsel ve dini eserler burada korunuyordu. Kilisenin ekonomik gücü onun bu entelektüel merkezleri finanse etmesine ve kontrol altında tutmasına olanak tanıdı. Bu durum, Orta Çağ boyunca kilisenin bilgi üzerindeki hegemonyasını pekiştirmiş ve halkın büyük bir kısmını entelektüel olarak kiliseye bağımlı hale getirmiştir. Kilisenin bu dönemdeki ekonomik ve entelektüel hegemonyası Avrupa'nın sosyal, ekonomik ve kültürel yapısını derinlemesine etkileyerek Rönesans'a giden yolda hem bir engel hem de bir katalizör işlevi görmüştür.
Orta Çağ'ın sonlarına doğru Avrupa'nın ekonomik ve toplumsal yapısında köklü değişimler yaşanmaya başladı.
Ticaret yollarının genişlemesi ve yeni pazarların açılması Avrupa'da büyük bir ekonomik dönüşüme yol açtı. Şehirler büyüdü, ticaret merkezleri gelişti ve bu merkezler etrafında yeni bir sosyal sınıf doğdu. Burjuvazi, ticaretle uğraşan tüccarlar, zanaatkarlar ve finansörlerden oluşuyordu. Bu sınıf, ekonomik faaliyetlerin şehir merkezlerine kaymasıyla birlikte güç kazandı. Ticaretin büyümesi, burjuvazinin servetini artırdı ve bu yeni sosyal sınıf feodal lordlarla ekonomik olarak rekabet edebilir hale geldi. Burjuvazinin ekonomik gücü yalnızca ticaretten değil, aynı zamanda bankacılığın ve finansal kurumların doğuşundan da kaynaklanıyordu. 13. ve 14. yüzyıllarda İtalya'daki şehir devletleri, özellikle de Floransa, Venedik ve Cenova, Avrupa'nın finans merkezleri haline geldi. Bu şehirlerde kurulan bankalar uluslararası ticareti finanse ediyor, büyük çaplı kredi işlemleri gerçekleştiriyor ve para transferleri yapıyordu. Bu finansal devrim, burjuvazinin ekonomik gücünü artırarak onları Avrupa'nın sosyal ve siyasi sahnesinde önemli bir aktör haline getirdi. Burjuvazi, sahip olduğu bu ekonomik güç sayesinde sadece ticaret ve finans dünyasında değil, aynı zamanda sanat, bilim ve düşünce alanlarında da etkili oldu. Bu durum, Rönesans'ın entelektüel ve kültürel gelişimini hızlandırdı. Ancak aynı zamanda entelektüel özgürlüğün ve kültürel üretimin ticari çıkarlarla nasıl iç içe geçtiğini de gösterdi.
Orta Çağ Avrupa'sında feodalizm, toprak mülkiyetine dayalı katı bir toplumsal hiyerarşi oluşturdu.
Soylular, köylüler ve serfler arasındaki bu hiyerarşi toplumsal hareketliliği neredeyse imkansız hale getirdi. Serfler toprakla birlikte alınıp satılabilir, feodal lordların mutlak kontrolü altında çalışmak zorundaydılar. Bu toplumsal yapı soylulara büyük ekonomik ve siyasi güç sağlarken köylüler ve serfler için baskıcı ve değişmez bir yaşam sundu. Ancak ticaretin genişlemesi ve şehirlerin büyümesiyle feodal sistem zayıflamaya başladı. Bu zayıflama toplumsal yapıdaki köklü değişikliklere ve yeni sosyal sınıfların doğuşuna yol açtı. Kilise, Orta Çağ boyunca sadece dini bir otorite değil, aynı zamanda toplumsal kontrolün en güçlü unsuru olarak işlev gördü. Kilise, inanç ve ahlak üzerinden toplumun büyük bir kısmını kontrol altında tutmayı başardı. Kilisenin bu otoritesi, toplumsal düzenin korunması ve dini dogmaların yayılması açısından kritik bir öneme sahipti. Ancak ekonomik dönüşümler ve yeni sosyal sınıfların ortaya çıkması, kilisenin bu kontrol mekanizmasını zayıflatmaya başladı. Bu zayıflama, entelektüel hareketlerin daha özgür bir ortamda gelişmesine olanak tanıdı. Feodal toplumun çözülmesiyle birlikte entelektüel alanda dönüşüm geçirmeye başladı. Özellikle 14. yüzyıldan itibaren Avrupa'daki entelektüeller arasında Antik Yunan ve Roma metinlerine yönelik ilgi artmaya başladı. Bizans'ın çöküşüyle birlikte İstanbul'dan kaçan alimlerin de etkisiyle antik metinler Avrupa entelektüel sahnesine güçlü bir şekilde geri döndü. Petrarca bu süreci hızlandırarak Rönesans'ın entelektüel temellerini atan bir figür haline geldi. Bu eserler kilisenin dogmatik düşünce yapısına karşı daha rasyonel ve birey odaklı bir bakış açısını sundu. Hümanizm bu bağlamda bireyin aklını ve değerini merkeze alan bir düşünce akımı olarak ortaya çıktı. Bu yeni düşünsel yapı Orta Çağ'ın skolastik geleneğinden köklü bir kopuşu simgeliyordu. Rönesans'ın sosyo-ekonomik dönüşümlerinin izlerini William Shakespeare'in Venedik Taciri eserinde görmek mümkündür. Venedik, Rönesans döneminde ticaretin ve finansın merkezi haline gelmişti. Eserdeki Shylock karakteri de bu yeni ekonomik güçlerin sembolü olarak görülür. Yahudi tefeci Shylock, Venedik'te ekonomik ve sosyal açıdan marjinalleştirilmiş bir figürdür. Antonio'ya karşı açtığı dava, bireysel bir anlaşmazlık değil, Venedik'in yeni ekonomik düzeninde adalet ve merhamet arasındaki çatışmayı yansıtır. Shylock'un alacaklısının vücudundan alacağı bir kilo et talebi, ticaretin ve finansal çıkarların baskısı altında adaletin nasıl şekillendiğini gösterir. Mahkeme sahnesinde Shylock'un katı adalet arayışı onu insanlık dışı gösterirken Venedik toplumunun ekonomik çıkarlarının ön planda olduğunu açığa çıkarır. Shylock sonunda bu acımasız sistemin kurbanı olur. Shakespeare bu eserinde Rönesans'ın insanlık ve adalet kavramları üzerindeki etkilerini ustalıkla yansıtır.
Rönesans dönemi sanat dünyasında köklü değişimlerin yaşandığı bir dönem olarak öne çıktı. Bu değişimlerin en önemlilerinden biri perspektifin keşfi ve kullanımıydı.
Orta Çağ boyunca sanatçılar, mekansal derinliği ve perspektifi ihmal eden, genellikle düz ve iki boyutlu bir yaklaşım benimsemişlerdi. Ancak Rönesans bu anlayışı radikal bir şekilde değiştirdi. Floransa'da Brunelleschi ve Masaccio gibi sanatçılar geometrik perspektifin kurallarını geliştirerek sanat eserlerinde mekansal derinlik ve gerçekçilik yaratma konusunda devrim yaptılar. Brunelleschi'nin Floransa Katedrali'nin kubbesi için geliştirdiği perspektif çalışmaları bu yeni sanat anlayışının simgesi haline geldi. Masaccio'nun Kutsal Üçlü adlı freski ise bu teknikleri başarılı bir şekilde uygulayan ilk eserlerden biri olarak kabul edilir. Perspektifin bu şekilde kullanılması izleyiciye sahnelerin içine girme hissi veriyor, böylece sanat eseriyle izleyici arasında yeni bir ilişki doğuyordu. Rönesans sadece perspektifin keşfiyle değil, aynı zamanda ışık ve gölge kullanımındaki devrimle de dikkat çekti. Leonardo da Vinci, Mona Lisa ve Son Akşam Yemeği gibi eserlerinde ışık ve gölgeyi kullanarak figürlerin üç boyutlu bir görünüm kazanmasını sağladı. Caravaggio ise ışığın dramatik etkisini vurgulayarak izleyiciye sahnenin merkezine yoğunlaşma hissi veriyordu. Aziz Matta'nın Çağrılması adlı eserinde ışığın kutsal bir anlam taşıdığı, izleyiciyi duygusal olarak etkileyen bir atmosfer yarattı. Rembrandt, portrelerinde ışığı kullanarak karakterlerin iç dünyasını ve duygusal derinliğini yansıtma konusunda eşsiz bir ustalık sergiledi. Özellikle Gece Devriyesi adlı eseri, ışığın nasıl bir anlatım aracı olarak kullanılabileceğinin çarpıcı bir örneğidir. Rönesans sanatı, perspektifin ve ışık-gölge kullanımının ötesinde öznenin yükselişiyle de karakterize edilir. Ortaçağ sanatında figürler genellikle dini temaları yüceltmek amacıyla idealize edilmiş, bireysellikten yoksun olarak tasvir edilirdi. Ancak Rönesans'la birlikte insan figürünün tasvirinde büyük bir değişim yaşandı. Michelangelo'nun Davut heykeli, insan bedeninin anatomik doğruluğunu ve estetik güzelliğini ön plana çıkaran bir eser olarak bu değişimin simgesi haline geldi. Davud'un kasları, duruşu ve ifadesi insan bedeninin gücünü ve zarafetini yüceltirken aynı zamanda bireysel kimliğin önemini vurguluyordu. Rembrandt, portrelerinde bireyin iç dünyasını ve duygusal derinliğini yansıtarak öznenin sanattaki rolünü daha da güçlendirdi. Doktor Tulp'un Anatomi Dersi adlı eseri bu anlayışın çarpıcı bir örneğidir. Eser, bir anatomi dersini tasvir etmesine rağmen figürlerin ifadeleri ve ışığın kullanımı sayesinde izleyiciye insan hayatının kırılganlığı ve bilimin insan üzerindeki etkisi hakkında derin bir içgörü sunar. Rembrandt'ın eserlerinde özne sadece bir figür olarak değil, aynı zamanda duygusal ve psikolojik bir varlık olarak ele alınır. Rönesans sanatı sadece teknik yeniliklerle değil, aynı zamanda içeriğiyle de dikkat çekti. Bu dönemde sanat eserleri Tanrı'nın mutlak otoritesini sorgulayan ve insanı merkeze alan bir bakış açısı geliştirdi. Sanatçılar dini temaları işlerken bu temaları insan perspektifinden ele almaya ve sorgulamaya başladılar. Michelangelo'nun Adem'in Yaratılışı adlı freski, Tanrı ile insan arasındaki ilişkinin daha önce görülmemiş bir şekilde ele alındığı bir eserdir. Freskte Tanrı ve Adem'in parmaklarının neredeyse birbirine dokunacakmış gibi tasvir edilmesi, Tanrı'nın insan üzerindeki mutlak otoritesini sorgulayan ve insanı Tanrı'ya daha yakın bir konuma yerleştiren bir sembolizm içerir. Caravaggio'nun İsa'nın Yakalanması adlı eseri ise dini bir sahneyi dramatik bir şekilde yeniden yorumlayarak izleyiciyi ahlaki ve dini kavramlar üzerinde düşünmeye zorlar. Eserde İsa'nın ihanete uğradığı an izleyiciye hem dini bir tema sunar hem de bu temayı insan merkezli bir bakış açısıyla yeniden yorumlar. Rönesans'ın bu eleştirel bakış açısı sanatın sadece dini bir ifade aracı değil, aynı zamanda insanı ve onun Tanrı ile olan ilişkisini sorgulayan bir araç olarak kullanılmasının yolunu açtı.
Rönesans'ın entelektüel dönüşümünü başlatan en önemli akım hümanizmdi.
Bu akım, insanı merkeze alan bir dünya görüşü geliştirerek Orta Çağ'ın skolastik düşüncesine meydan okudu. Francesco Petrarca, hümanizmin öncülerinden biri olarak Antik Yunan ve Roma metinlerini yeniden keşfederek insan aklına ve bireysel özgürlüğe vurgu yaptı. Petrarca'nın bu çabaları, insanın kendi aklı ve vicdanı ile Tanrı'ya ulaşabileceği inancını yayarak kilisenin otoritesini zayıflattı. Bu entelektüel devrim, Michel de Montaigne gibi düşünürlerle daha da derinleşti. Montaigne, bireysel deneyimleri ve içsel sorgulamaları ön plana çıkararak insan doğasının karmaşıklığını ve ahlaki ikilemlerini ele aldı. Denemeler adlı eseri, bireysel özgürlüğün ve entelektüel sorgulamanın edebi bir ifadesi olarak hümanizmin etkilerini genişletti. Montaigne, bireyin kendi deneyimlerinden yola çıkarak evrensel sonuçlara ulaşabileceği fikrini savundu. Bu yaklaşım, insanın kendine güvenini pekiştirdi ve kilisenin mutlak otoritesine karşı çıkan düşüncelerin yayılmasına zemin hazırladı. Desiderius Erasmus ise hümanizmi Hristiyanlık ile birleştirerek Hristiyan hümanizmi olarak bilinen düşünce akımını geliştirdi. Erasmus, Hristiyanlığın özündeki ahlaki değerleri ve bireysel özgürlüğü vurguladı. Onun çalışmaları kiliseyi reform yapmaya zorladı ve entelektüel özgürlüğün yayılmasına katkıda bulundu. Erasmus, özgür düşüncenin ve hoşgörünün yayılmasında önemli bir rol oynadı. Hümanizmin yayılması, entelektüel özgürlüğü artırarak dini ve bilimsel düşünceye meydan okunmasına olanak sağladı. Bu süreç, Reformasyon hareketi ile hız kazandı. Martin Luther, 1517'de Wittenberg'de 95 tezini yayınlayarak kilisenin endülyans uygulamalarına karşı çıktı ve bireysel inancın önemini vurguladı. Luther, İncil'in herkes tarafından okunabileceği fikrini savundu ve böylece bireylerin dini metinleri kendi akıllarıyla yorumlamalarının önünü açtı. Bu, kilisenin kontrolünden çıkmış bir dini özgürlük hareketiydi. John Calvin ise Luther'in başlattığı reformasyonu daha da ileri taşıyarak predestinasyon, kader doktrinini savundu. Calvin, Tanrı'nın bazı insanları kurtuluş için seçtiğine inanıyordu. Bu da bireylerin kendi kurtuluşları üzerinde hiçbir kontrolleri olmadığı anlamına geliyordu. Ancak bu fikir bile bireylerin kendi inançlarını sorgulamalarına ve dini otoriteye karşı bağımsız düşünme sürecine katkıda bulundu. Reformasyonun sağladığı entelektüel özgürlük, bilimsel devrim için zemin hazırladı. Nikolaus Copernicus, güneş merkezli evren modelini ortaya atarak geleneksel dünya merkezli görüşe meydan okudu. Bu model, kilisenin evren anlayışını sarsarak bilimsel düşüncenin önünü açtı. Copernicus'un teorisi, evrenin işleyişini anlamada insan aklının gücüne olan inancı pekiştirdi. Giordano Bruno, Kopernik'in teorisini genişleterek evrenin sonsuz ve çoklu dünyalardan oluştuğunu savundu. Bruno, kiliseye karşı bilimsel düşüncenin en radikal savunucularından biri oldu ve bu yüzden Engizisyon tarafından idam edildi. Ancak onun cesareti bilimsel özgürlüğün sembolü haline geldi. Galileo Galilei ise teleskopla yaptığı gözlemlerle Kopernik'in teorisini doğruladı ve bilimsel yöntemlerin gelişimine katkıda bulundu. Galileo, kilisenin dogmalarına meydan okuyarak bilimsel araştırmanın bağımsızlığını savundu. Onun çalışmaları bilimsel devrimin kilit noktalarından biri olarak kabul edildi. Bu süreçte Johannes Kepler ve Andreas Vesalius gibi bilim insanları da önemli katkılarda bulundular. Kepler, gezegenlerin hareket yasalarını keşfederek Kopernik'in teorisini geliştirdi. Vesalius ise insan anatomisi üzerine yaptığı çalışmalarla modern anatominin temellerini attı. Reformasyon ve bilimsel devrim, Rönesans'ın entelektüel özgürlüğünü daha da genişletti ve modern düşüncenin temellerini attı. Hümanizmle başlayan bu süreç, bireyin ve aklın özgürlüğünü savunan, bilime ve rasyonel düşünceye dayalı bir dünya görüşünün gelişimine yol açtı.
Rönesans'ın entelektüel devrimi sadece bilimsel düşünceyi değil, aynı zamanda siyaset felsefesini de derinden etkiledi.
Hümanizmin bireyi merkeze alan yaklaşımı, reformasyonun entelektüel özgürlüğü teşvik eden etkisi ve bilimsel devrimin getirdiği rasyonel düşünce, siyaset felsefesinin temel taşlarını yeniden şekillendirdi. Bu dönemde modern siyaset felsefesinin temellerini atan düşünürler yeni bir devlet anlayışının doğuşunu mümkün kıldı. Niccolo Machiavelli, 15. yüzyılın sonu ile 16. yüzyılın başında siyaset felsefesine yeni bir yön vererek Prens adlı eseriyle siyaset teorisine realist bir bakış açısı getirdi. Machiavelli, ahlakın siyasetten ayrılması gerektiğini ve bir yöneticinin devletin güvenliği ve istikrarı için gerektiğinde acımasız olabileceğini savundu. Bu yaklaşım siyaset felsefesine pragmatizmi getirdi ve siyasal gerçekliğin acımasız doğasını vurguladı. Machiavelli'nin düşünceleri modern devlet anlayışının gelişiminde önemli bir rol oynadı. Onun teorileri yönetim ve güç dinamiklerinin nasıl işlediğine dair realist bir perspektif sunarak modern siyaset teorilerinin temellerini attı. 16. yüzyılın ortalarına geldiğimizde Jean Bodin, modern siyaset felsefesine egemenlik kavramını kazandıran önemli bir figür olarak öne çıktı. Bodin, devletin en yüksek gücünü ifade eden egemenlik kavramını geliştirerek merkeziyetçi devletlerin doğuşunu teorik olarak destekledi. Bodin'in çalışmaları mutlak monarşi ve devlet gücünün merkezileşmesi gibi modern devlet yapılarına katkı sağladı. Bodin, devletin gücünü dini ve yerel güçlerden bağımsız bir otorite olarak tanımladı. Bu yaklaşım 17. yüzyılda Avrupa'da mutlak monarşilerin yükselmesine yol açtı. 16. yüzyılın sonlarında ve 17. yüzyılın başlarına geldiğimizde ise Johannes Althusius federalizm teorisi üzerine çalışarak devletin yapısına farklı bir perspektif getirdi. Althusius, toplulukların bir araya gelerek bir devlet oluşturduğunu ve bu toplulukların federal bir yapı içinde yer alması gerektiğini savundu. Onun teorileri modern federal devlet sistemlerinin temellerini attı ve devletin merkezileşmesine karşı bir alternatif sundu. Althusius, devletin merkezi bir otoriteden ziyade yerel toplulukların bir federasyonu olarak yönetilmesi gerektiğini savundu. Bu görüş, özellikle Almanya gibi farklı toplulukları barındıran ülkelerde federal sistemin gelişimine zemin hazırladı. 17. yüzyılın başlarına geldiğimizde ise Hugo Grotius, modern uluslararası hukukun temellerini atan bir düşünür olarak karşımıza çıkar. Grotius, devletler arasındaki ilişkilerin belirli doğal hukuk prensiplerine dayandırılması gerektiğini savundu. Onun doğal hukuk ve uluslararası hukuk üzerine yazdığı eserler modern hukuk sistemlerinin temelini oluşturdu ve uluslararası ilişkilerde hukukun üstünlüğünü savundu. Grotius, savaş ve barış yasalarının nasıl olması gerektiğine dair fikirler geliştirdi ve devletlerin birbirlerine karşı olan sorumluluklarını belirlemeye çalıştı. Onun çalışmaları uluslararası ilişkilerde hukukun rolünü belirleyen ilkeler sundu. Bilimsel devrimin getirdiği rasyonel düşünce, siyaset felsefesini de derinden etkiledi. Galileo Galilei ve Johannes Kepler gibi bilim insanlarının çalışmaları evrenin anlaşılmasında rasyonel düşüncenin ve gözlemlerin önemini vurguladı. Bu bilimsel yaklaşım siyaset felsefesine de nüfuz ederek yönetim ve toplumsal düzen konularında rasyonel ve bilimsel bir bakış açısını destekledi. Bu dönemde siyaset felsefesinin giderek daha rasyonel ve bilimsel bir çerçevede ele alınması modern devletin doğuşuna katkıda bulundu. Bilimsel düşünce, toplumsal sözleşme teorilerinin ve hukukun üstünlüğüne dayalı devlet anlayışlarının gelişimine zemin hazırladı. Bu bölümde ele alınan düşünürler, Rönesans'ın sağladığı entelektüel özgürlüğün ve bilimsel devrimin etkisiyle modern siyaset felsefesinin temellerini attılar. Bu temel üzerine inşa edilen düşünceler, günümüz siyasetinin ve devlet yapılarının şekillenmesinde kritik bir rol oynadı.
Rönesans dönemi sadece felsefe ve bilimde değil, edebiyat alanında da derin bir dönüşümün yaşandığı bir dönemdir.
Bu dönemde edebi eserler, bireyin dünya ile olan ilişkisini, kendi içsel yolculuklarını ve toplumsal normlara karşı duruşunu merkeze almaya başladı. Rönesans'ın bireyi ve bireysel deneyimi yücelten ruhu, edebiyatın da merkezine oturdu. 16. yüzyılın başında Miguel de Cervantes, modern romanın temellerini atan önemli bir eserle edebiyat dünyasında devrim yarattı. Don Kişot adlı eseri, bireyin dünya ile olan çatışmasını, hayal dünyasıyla gerçeklik arasındaki ince çizgide dolaşarak trajikomik bir biçimde ele aldı. Don Kişot, eski dünyadan kalan şövalyelik idealleriyle günün gerçeklikleri arasındaki uyumsuzlukları gözler önüne serdi. Yel değirmenlerini düşman olarak gören Don Kişot, bu hayali savaşla aslında kendi kimliğini bulmaya çalışıyordu. Cervantes'in bu eseri, bireyin kendi içsel mücadelesini ve toplumsal normlara karşı direnişini simgelerken, modern bireyciliğin erken bir ifadesi olarak kabul edildi. Bir diğer önemli figür ise 16. yüzyılın sonları ve 17. yüzyılın başlarına geldiğimizde karşımıza çıkar. Montaigne, Denemeler adlı eseriyle bireysel düşüncenin ve kişisel deneyimlerin edebiyatta nasıl yer bulabileceğini gösterdi. Montaigne, kendi yaşamından ve düşüncelerinden yola çıkarak insan doğası, ahlak, ölüm ve toplum gibi evrensel konuları ele aldı. Denemeler, kişisel bakış açısının ve öznenin merkeze alındığı bir edebi form olarak Rönesans'ın bireycilik ve hümanizm anlayışının bir yansımasıydı. Montaigne'in denemeleri, bireyin kendisini anlamaya yönelik içsel bir yolculuk olarak okunabilir. Onun yazılarında kendi fikirlerini ve yaşadığı çelişkileri cesurca ortaya koyması, insanın evrensel deneyimlerine ışık tutan bir nitelik taşıdı. Bu yaklaşım, Montaigne'i Rönesans hümanizminin en önemli temsilcilerinden biri haline getirdi. Edebiyatın bireyi ve özneyi merkeze alan bu dönüşümü, Rönesans'ın bireysel özgürlüğü yücelten ruhunun bir yansımasıydı. Cervantes ve Montaigne gibi yazarlar, bireysel deneyimlerin ve duyguların evrensel temalarla nasıl birleşebileceğini gösteren eserler verdiler. Bu eserler, Rönesans'ın sadece sanatta ve bilimde değil, edebiyatta da köklü bir değişim yarattığını ortaya koydu. Rönesans'ın edebi eserleri, insanın kendi iç dünyasını keşfetme arzusunu ve bu arayışın evrensel bir dilde nasıl ifade edilebileceğini gösterdi. Bu, Rönesans'ın edebi mirasını oluşturan en önemli unsurlardan biriydi. Modern romanın doğuşu, bireyin dünya ile olan ilişkisini, içsel çatışmalarını ve toplumla olan uyumsuzluklarını anlatan eserlerle mümkün oldu. Don Kişot, bu anlamda modern romanın ilk örneklerinden biri olarak kabul edildi ve Cervantes, bireysel özgürlüğü ve insanın kendini gerçekleştirme arzusunu trajikomik bir dille ifade etti. Montaigne'in denemeler ise bireysel deneyimlerin ve içsel sorgulamaların felsefi bir derinlikle nasıl edebi bir forma dönüştüğünü gösterdi. İnsanın kendi doğasını anlamaya yönelik sorgulamalarını edebiyatın merkezine koydu ve bu yaklaşım modern düşüncenin temellerini atan önemli bir adım oldu.
Rönesans'ın getirdiği entelektüel devrim sadece Avrupa ile sınırlı kalmadı.
Bu devrim, coğrafi keşiflerin ve yeni dünyaların keşfiyle birlikte daha da geniş bir etkiye sahip oldu.
15. ve 16. yüzyıllarda Avrupa, Asya, Afrika ve Amerika kıtaları arasında yeni ticaret yollarının açılmasıyla birlikte dünyanın dört bir yanına yayılan bir kültürel ve entelektüel etkileşim yaşandı. 15. yüzyılın sonlarına doğru Kristof Kolomb'un Amerika kıtasını keşfetmesi ve Vasco da Gama'nın Hindistan'a ulaşması Avrupa'nın dünya görüşünde köklü değişikliklere yol açtı. Bu keşifler Avrupa'nın sınırlarını genişlettiği gibi Avrupa dışındaki kültürlerle olan etkileşimini de derinleştirdi. Coğrafi keşifler sadece yeni ticaret yollarının ve zenginliklerin kapısını aralamakla kalmadı. Aynı zamanda bilim, felsefe ve sanat alanlarında da yeni fikirlerin ortaya çıkmasına zemin hazırladı. 16. yüzyılın ortalarına geldiğimizde bu keşifler Avrupa düşüncesinde yeni perspektiflerin gelişmesine yol açtı. Avrupalı seyyahlar ve misyonerler gittikleri yerlerdeki kültürlerle temas kurarak bu kültürlerin geleneklerini, inançlarını ve yaşam tarzlarını Avrupa'ya taşıdılar. Bu etkileşim Avrupa'da felsefi ve bilimsel düşüncenin yeniden şekillenmesine neden oldu. Yeni bitkiler, hayvanlar ve coğrafi bilgiler Avrupa'da doğa bilimlerine olan ilgiyi arttırdı ve bu da bilimsel devrimin gelişimine katkıda bulundu. Coğrafi keşifler Avrupa'nın dünya üzerindeki hakimiyetini pekiştirirken aynı zamanda Avrupa merkezli bir dünya görüşünün de yayılmasına neden oldu. Ancak bu süreçte Avrupa dışındaki kültürlerin de Avrupa düşüncesine olan etkisi göz ardı edilemez. Çin ve Hint felsefesi, İslam dünyasındaki bilimsel gelişmeler ve Amerika kıtasındaki yerli kültürler gibi farklı kültürlerin düşünceleri Avrupa'nın entelektüel hayatını zenginleştirdi. Bu kültürel etkileşimler Rönesans'ın sadece bir Avrupa hareketi olarak kalmayıp küresel bir fenomen haline gelmesine yol açtı. Avrupa'nın dış dünya ile olan bu etkileşimi Rönesans düşüncesinin evrenselleşmesine katkıda bulundu. Bu dönemde Avrupa'da geliştirilen bilimsel, felsefi ve sanatsal fikirler dünya genelinde yayılmaya başladı. Rönesans'ın etkisi coğrafi keşiflerle birlikte daha da genişledi ve modern dünyanın temellerini atan bir dönemin başlangıcı oldu. Bu süreçte Avrupa'nın dünyaya bakışı değişti. Yeni dünyalar keşfedildikçe bilginin sınırları da genişledi. Coğrafi keşifler Avrupa'nın dünya üzerindeki hakimiyetini pekiştirdiği gibi bu hakimiyetin entelektüel temellerini de güçlendirdi. Videomuzu burada sonlandırıyoruz ama felsefe serüvenimiz daha yeni başlıyor. Bir sonraki bölümde Bacon'ın Aristoteles'i nasıl tiyatro putları listesine alıp mürted ilan ettiğini konuşacağız. Üstelik İngiliz felsefesinin Fransız kruvasanına neden soğuk baktığını ama kahvaltıda kuru fasulye yediğini, felsefenin neden İtalya'daki papalıktan uzaklaştıkça Tanrı'dan da uzaklaştığını ve analitik felsefeye yaklaştığını sorgulayacağız. Üstelik Alman idealizminin bu iki akrabayı barıştırmaya çalışırken nasıl ortadan ikiye ayrıldığını merak etmiyor musunuz? Cinselliğin sanata dönüşen pornografisinden kitle imha silahı ve propaganda aracı olarak medyanın ve güçlü bir metodu olarak acının pornografisine geçişi nasıl açıklayacağız? Tüm bu felsefi bilmeceleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ihmal etmeyin.